Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yirmi üçüncü bölüm fragman iki ne zaman geleceği bazılarınız sormuşsunuz arkadaşlar. Bu video ile sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. O yüzden videomuzu sona kadar izlemeyi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bundan önceki videomda arkadaşlar sizler için paylaşmıştım. Yalı Çapkını'nın fragman iki ne zaman gelecek arkadaşlar. Bu akşam gelecek mi sorularına sizler için yanıt veriyorum arkadaşlar. Bu akşam gelmeyecek Yalı Çapkını'nın fragmanı arkadaşlar. Söylediğim gibi yarın ekranlarda gelecek arkadaşlar. Çarşamba günü akşam yayınlanacak arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edersiniz. Anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar fragman ikiden. O yüzden şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Akşama güzel kamera arkası görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım.